Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta Car Crasuhers oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen girdim. Evet arkadaşlar, bir tane video çekecektim, P U B G, P U B G videosu. Ama olmadı. Neden soruyorsunuz? Şey, video olmadı. Video video kaydetmemişim. Bir yerde dur duraklatmışım. O yüzden olmadı. Ben de Roblox çekeyim dedim. Burada Yusuf olmayacak. Yusuf'u Yusuf'u tanımayanlar var. Yusuf benim arkadaşım. En iyi arkadaşım. Hey arkadaşlar, neden öyle video gelmediğini söyleyeyim. Şey, uygun bir yer bulamıyorum. Çok fazla çok şeyim. Çok fazla şeyim. Ee, hiç, yani hiç zamanım yok. Zaten yarın video gelmeyecek. Çünkü biz düğüne gideceğiz de. Yani bugün niye video gelmedi de, demeyin. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Bu ilk adet trak. Traktör olabilir. Yalnız. Uf. Pro olmuş da gelmiş. Pro olmuş da gelmiş. Üf be. Bayağı bayağı para kastık. Abi arkadan vurmayın. Arka, arkada para çok. Arkaya çok para verdim. Sana yazık. Sana yazıklar olsun Roblox. Arkadaşlar duramayayım arkadaşlar. Biraz yavaşlayayım arkadaşlar. Aa, bu da evet.
What the fuck? <laughs> Çok fena vurdu. Oh. Da niye açtım? Evet arkadaşlar. Yarından sonra bir yarın akşam bir de gelecek. Sanırım. Bir an bakacağız. Acılar. Aa. Lan burada sıkışmayın. Hayır. Ya. Ne biçim bir şeydir ya. Şu buglardan nefret ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel frenledim. Güzel iyi frenledim. İyi frenledim. Yusuf çok fena düşecek. Geber. Gerçek anlamda gebertemiyorum. No, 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 no. O kadar da basmıyor yani. Aa. Iıı, ne şu? Bana da para ver. Anca vuracak. Vuramadım. Oha lan ne oldu? Evet arkadaşlar otuz saniye sonra bitecek. Hmm. Hmm. Oh. Kafamı vurdu lan. Kafamı eziyor şu an. Üf, yuh. Yuh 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 abi.
Aa, bu birinci, hep bunlar birinci oluyor. Ama çok fena vurdu öyle. Böyle bir sıçradık ki. Bak böyle puuu, puuu. Ah. Yedi niye bende başlıyor? Al sen şunu. Güle güle iyi kullan. Patlamasın. Araba git. Nasıl ya? Abi nasıl? Araba gitmedi ya. Bana benim. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi oyunumuza geçelim. Sonra, sonra şeyi bitireceğim video. Kapatacağız. Umarım video beğenmişsinizdir. Yusuf Yusuf arkadaşım kanalına da abone olmayı unutmayın. Yusuf Efe Alfa. Lütfen bu, bu kanala abone olmayı unutmayın. Ve Yusuf'la beni çok mutlu ederseniz ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, tatil nasıl geçiyor? Yakında okulu açılacaktır. Açılacak. Ya okulu aç. Okullu olanlar yani okullu olanlar maske olacak ama orada çok terleyeceğiz. Ben de okula gidiyorum da. Üf. Üf. O ne lan? Arada kaldım. Herkes böyle. Ben söyleyeyim da. Ay. Evet arkadaşlar. Hadi şey. Bye. Üf. Üf. Abi çok iyi kastık. Evet arkadaşlar, bu, bu, burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoş, hoşça kalın. Bay bay. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dostum kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.